Yenisinde sağlıklı olmak vurgulanır. Eskisinde nesnel bilgiler önemlidir. Tahliller, M R'lar, pek çok çeşitli testler, sonuçlar. Halbuki yenisinde öznel bilgiler ön plandadır. Yani bir kişinin iyi olup olmadığını, hasta olup olmadığını en iyi bilen o kişinin öznel bilgileridir, kendisidir. Hiç kimse kişinin sağlıklı ya da hasta olduğunu kendisinden daha iyi bilemez. Örneğin eski anlayışta belirtiler yok edilir Ülke Hanım. Ama yeni hasta, yeni anlayışta ise, yeni tıp paradigmasında ise altta yatan nedenin teşhis ve tedavi edilmesi vurgulanır. Bu çok önemli. Bunları tek tek açıklayacağım. Eski anlayışta hekim duygusal olarak mesafeli ve yansızdır. Hatta ne kadar çatık kaşı ve ciddi olursa o kadar iyidir, tamam mı? Ama yeni anlayışta ise hekimin hastasıyla olan münasebeti, empati kurması, ona yakın ilgi göstermesi iyileşmenin kritik bir unsuru olarak kabul edilir. Felsefesine gelince doğal tıbbın felsefesinin özünde şu yatar.
Evet.
Bir, öncelikle zarar verme. Bu çok önemli. Şimdi söyleyeceğim sözler aslında herkes tarafından bilinen ama pek de dile getirilmeyen şeyler. Mesela ilaçlarla doğal ham maddeleri kıyaslasak. Özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda sülfonil eliksirle başlayan, daha sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllarda talimo, talidomidle duymuşsunuzdur mutlaka devam eden ve günümüzde F D A'nin onay aldığı ve sonradan kısa bir süre sonra hemen çekmek zorunda kaldığı ilaçlar. Efendim bunların yan etkileri o kadar fazladır ki. Halbuki doğal ham maddeler bizce geçmişi binlerce yıla dayanan muhkem bilgilerdir. Mesela bir keten tohumu, mesela bir e, deve dikeni, mesela bir enginar, zencefil, zerdeçal, yani saymakla bitmez. Bunlara ait bilgilerimiz o kadar eskidir, o kadar birikmiştir ki bunların bizim vücudumuzda, bedenimizde nasıl bir toksik etki oluşturup oluşturmayacağımız muhkemdir. Çok bellidir. Örneğin ben araştırdım. Geçenlerde piyasadan geçen yıllarda isim vermeyeceğim tabii. üç dört tane ilaç kaldırıldı. Mesela bunlardan bir tanesi kalp krizini tetikliyordu ve non-steroid anti-inflamatuarlar grubundaydı. Ee, piyasadan kaldırıldı. Şimdi peki yıllarca bunlar uygulandı, piyasada var oldu, insanlar bunu içtiler, onlarca yıl içtiler ve sonra kalp krizi geçirdiler. Peki ilaç şirketleri bu kalp krizi geçiren insanlara ne dediler? Nasıl bir tazminat ödediler? Yani üzerine işte böyle bir su içildi yani. Ya da kanser yapan ilaçları biliyorum ben.
Onun dışında karaciğer hasarı yapan ilaçlar. İşte geçenlerde tip iki diyabette kullanılan bir ilaç, isim vermeyeceğim, mesane kanserine yol açtığı belgelendi. Ama ben eczacılığı bu şekle döndürmeden önce bile onu satıyordum. Ya on beş yıl piyasada kaldı. Nedendi? Ne oldu sonucu? Ya kusura bakmayın, biz sizi <laughs> kanser yaptık ama bizim bakın çok güzel kanser ilaçlarımız var. Yani doğal tıbbı geleneksel tıp açısından ayıran en önemli fark, doğal tıbbın felsefesinde öncelikle zarar verme. Yani ne yap yap ama öncelikle zarar verme yatar ve doğal tıpla geleneksel tıbbı, yani modern tıbbı karşılaştırdığımızda bu ikisinin arasında çok muazzam bir fark vardır. Devam edeyim mi?
Ee, edelim tabii ama siz bunları anlatırken belki insanların aklına şöyle sorular da gelebilir. Biliyorsunuz yakın zamanda bir alt, altın çilek hadisesi yaşandı ve altın çilek tabletleri toplatıldı eczanelerden. Ee, bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Zaten her bir zayıflama ilacı çıktığında biz bu tarz problemleri yaşıyoruz. İşte bazı e, Tarım Bakanlığı onaylı zayıflama ilaçlarının içerisinde sibutramine kadar bulundu.
Evet. Evet.
Ve bazen bilmeden bizler bunu eczanelerimizde bile sattık. Hani bu anlamda tabii bir kontrol sistemi olması da önemli. Evet, doğal olan, vücudumuza uyumlu olan e, her şeye e, yanındayız, bunlara açığız. Ama dediğiniz gibi bunların ne gayelerle üretildiği ve ne kadar ehil ellerce üretildiği de çok önemli. Bu anlamda da biraz tabii vatandaşın kafası zaman zaman çok karışıyor. Yani e, hangi firmanın ürünü daha güvenilirdir, e, hangi kişi bunu satarken benim sağlığıma zarar vermemeyi öncelikli olarak alır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkes Konya Ereğli'ye gelemez. <laughs> Ankara'da yaşayan insanlar da var Mahmut Bey. Siz çok güzel anlatıyorsunuz tabii bunları ama.
Ama bu sorun ama bu sorumluluğu sizin burada almanız lazım.
Evet.
Yani birilerinin bunu alması lazım. Az önce dediğim gibi bizler bu sorumluluğu almadığımız için bunlar başımıza geliyor Ülke Hanım.
Evet ya tabii mutlaka.
Ve zaten o zararı gösteren, bakın ben az, az sonra inşallah fitoterapi kısmında bitkidir, doğaldır, zararsızdır anlayışı yanlıştır. Ona bahsedeceğim.
Hı hı.
Fakat bu insanlar altın çilekten ya da diğerlerinden zarar görmediler. Onların içerisinde başka kimyevi maddelerden zarar gördüler. Siz şuraya şu an,
Zayıflamayı e, indüklesin diye, zayıflamayı artırsın diye onun içerisinde yapılan tağşişattan zarar görmüşlerdir mutlaka.
evet, orada orada altın çileğin orada altın çileğin suçu nedir efendim? Bakın inanın şuraya bir kilo altın çileği getirin, ben yiyeceğim. Yiyeceğim. Ondan zarar gelmiyor ki. İçindeki bir hileden zarar geliyor. Zarar geldiği konu bu. Benim demek istediğim, bu bir iki tane çok e, uç noktayı bir kenara bırakırsak, ilaçların çok ciddi yan etkilerinin olduğu, F D A'nın bile çok güvenilmeyeceği, bunların yan etkilerinin önü alınamayan, istenmeyen etkilerinin zaman içerisinde onlarca yıl sonra çıkabileceğinin ve bu insanlara herhangi bir tazminat ödenmediği, benim bunu vurgulamak istiyorum.
Doğal tıbbın felsefesinin en önemli ikinci konusu, doğa var olan en gelişmiş ve en büyük ölçekli laboratuvar ve eczanedir. Doğanın içinde Cenab-ı Hak adeta yeryüzünü, yer küreyi, zaten bu sizin programımızın ismine de çok uyuyor. Tam bir şifahane yapmış, tam bir eczahane yapmış. Geleneksel Çin tıbbı, Ayurvedik Hint tıbbı olsun, Aztekler, Mayalar, Arap kültürü ve pek çok medeniyet antik çağlardan beri doğal tıptan yararlanmış. Mesela Hakkari'deki mağara figürlerine bakarsanız Ülke Hanım, Türkiye'de milattan önce elli bin senedir, elli bin sene önce insanların bitkilerle tedavi olduğunu görüyorsunuz. Halbuki geleneksel tıp ise özellikle saldırgan pazarlamacı tutumlarının sayesinde onları yöneten kavram ekonomi olduğu için ilaçların içindeki sadece etken maddelerden bir tanesini izole edip Arşimet gibi buldum buldum de demesi. Halbuki o bitki anonim olduğu için ilaç firmaları ona tavuk ver kaz al hesabı yapamıyorlar. Ve onlara pek çok pahalı maliyeti bulunan araştırma geliştirme maliyetlerine katlanamıyorlar. Ama onlardan bileşiklerden bir tanesini alıp onu kapsül, tablet, şurup gibi herhangi bir farmasötik şekil aldığında bunun patent hakkını elde edip çok büyük karlar elde edebiliyorlar. O yüzden zaten ilaç sektörü bitki sektörüyle daima amansız bir mücadelede olmasının en önemli sebebi bu diye düşünüyorum.
Evet. Ben bu mücadelede bitki sektörünün yanında yer aldım <laughs> diyorsunuz.
Evet.
Evet. Ee, evet sevgili izleyiciler, bu programımızda Mahmut Bey ile beraber doğal tıbbı konuştuk. Doğal tıp ve geleneksel tıp arasındaki farkları olgunlaştırmaya çalıştık. Kendisi sistem dışı bir ECZACI. iki bin altı yılından beri eczanesinde hiçbir şekilde kimyasal ilaç bulundurmuyor. Bulundurmama nedenlerini bizimle paylaştı. Gerçekten hikayesi de değişikti, önemliydi. Bizlere farklı bakış açıları kazandırdığını düşünüyorum. Ve bu bölümü bu şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki programda buluşana kadar zamanın ve şifanın sahibine emanet olunuz diyorum.